Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Bilgi Sarmal Problemler Kampı'nda sıra geldi dördüncü simülasyon testimize. Yine birbirinden güzel on iki tane sorumuz var size aktarmak istediğim dedim ve hemen ilk sorumla başlıyorum çözümlerime. Dikdörtgen şeklinde özdeş iki tane cam var. Birincisi beş, ikincisi dört tane eş dikdörtgensel bölgeye ayrılıyor. Ondan sonra birincideki üç mavi, ikincideki iki tane bölme kırmızıya boyuyor. Ee, bu camlar döndürülmeden eşit uzunluktaki kenarlar çakışacak şekilde üst üste konulduğunda hem kırmızı hem mavi olanlar üst üste geldiğinde mor renkte, şöyle gösterelim, görüntü elde ediliyor. Diyor ki mor renkli bölgenin alanı camın bir yüzeyinin alanının kaçta kaçına eşit olur? Şimdi öncelikle biz buradaki eş dikdörtgenleri hem beş parçaya hem dört parçaya bölmek istiyorsak şöyle bir kenar uzunluğuna, yani uzun kenarına yirmi demiş olalım. Aynı şekilde burası da yirmi olacak. Şimdi e, yükseklikler aynı olduğu için öncelikle dikdörtgenimin alanını şöyle oran sorulduğu için yirmi kabul edeyim. Hatta buraya h diyelim. Burası da ne olacak? yirmi h, fark etmeyecek. Dolayısıyla h'lar gideceği için hiç yazmamın bile gerek yok. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Hem mavi hem kırmızının olduğu yerlerin üst üste gelmesi. İşte bunu yapabilmek için hiç aslında dikdörtgenle uğraşmama gerek yok. Şöyle bir tane sayı doğrusu çizeceğim senin için. Aslında buradaki ortak olan aralıkları bulmaya çalışacağız biz. Şimdi sıfırdan burası kaça kadar geliyordu? yirmiye kadar. Öncelikle yirmiyi beşe böldüğümde burası dörder dörder gidecek. sekiz bu on iki oldu. on altı yirmi oldu. Yani burada aslında şöyle tekrar bunu bir silelim. Hiç sıfır yirmiyi yazmaya gerek yok. Öncelikle dörtten on ikiye kadarki kısmın ne olduğunu biliyorum, mavi. Aynı zamanda on altıdan başladı ve yirmiye kadar buranın mavi olduğunu biliyorum. Hem yukarıda hem aşağıda olan yerleri bulmak istiyoruz biz. Şimdi kırmızıya geçersem dörde bölünmüştü. Dolayısıyla yirmi bölü dörtten buraların beşer beşer gideceğini biliyorum. on beş yirmi. Yani beş ile on, on beş ile yirmi arası burada kırmızı. Hemen beş ile on arası, beş buralarda, on buralarda bir değer. beş on dedim, burası oldu. Diğeri de on beşten başladı yirmiye kadar gidecek, yani burası oldu. Şöyle bunları tararsam burada beşten ona kadar beş birimlik kısım, burada on altıdan yirmiye kadar dört birimlik kısım aslında mor renk olacak. İkisini topladığımda dokuz dersek cevabım da C şıkkında bulunmuş olacak. Geçtik ikinciye. Sinem sıfırdan ve birbirinden farklı üç rakam ile yazılabilecek tüm iki basamaklı ve rakamları farklı olan doğal sayıları birer kez kağıda yazıp bunları topluyor. Şimdi öncelikle şöyle A B C diyelim birbirinden farklı olan rakamlarımıza. Burada yazabileceği A B ile olan iki basamaklı sayılarım B A. Aynı şekilde A C C A, bir de B C C B var. Şimdi bunların hepsini topladığımızda öncelikle çözümleme yaparsak on bir, on bir, Yani yirmi iki tane A var. Aynı şekilde yirmi iki B, yirmi iki C hemen ortak paranteze aldım. Ve bu sonucun üç yüz sekiz olduğunu biliyorsam işte bunu yirmi ikiye böldüğümde bir kere var. seksen sekizde de dört kere var dedim. Öncelikle A B C toplamının on dört olduğunu buldum. Şimdi buradaki sayılardan hangileri Sinem'in yazdığı sayılardan biri olamaz diye sorulmuş. Öncelikle biz burada üç tane rakamın toplamının on dört olduğunu biliyoruz ve bunların sıfırdan ve birbirinden farklı olmasını istiyoruz. O zaman bunlardan biri dört, biri altı olursa on, diğerine dört kalır. dört ile dört aynı olduğu için demek ki bu olamaz. yedi bir olursa topladım sekiz oldu, diğerine altı kaldı. Evet, sıfırdan ve birbirinden farklı olduğu için yetmiş bir olabilirmiş. sekiz yedi dersek on beş, e, diğerine eksi bir kalırdı ki bu rakam değil. Dolayısıyla üç de olamaz. E, yazdığı sayılardan biri olamaz diye sorulduğu için cevabım da bir ve üç D şıkkında geldi. Geçtik üçe, bir tane bilgi verilmiş. Kütlesi M, hacmi V olan bir maddenin öz kütlesi M bölü V şeklinde. Şimdi bu kapta K kabında on V hacminde iki D öz kütleli. Hemen öz kütle eşittir M bölü on V dersek buradan aslında, e, kütle yirmi D V'ye eşit. Aynı şekilde ikisini çarptığımda buradaki kütle on altı D V'ye eşit olacak. Bunlar homojen olarak karışıyor. K L kaplarında boş M kabına bir miktar sıvı konulduğunda üç kaptaki kütleler eşit. Öncelikle toplam kütlemle otuz altı D V. E, eşit olacaksa üçü birbirine üçe böldüğümde her birinde on iki D V'lik sıvı kalması gerektiğini biliyorum. on iki D V dedim, on iki D V dedim. Buraya da on iki D V'yi yazdım ve devam edeceğim. K kabındaki sıvının kütlece yüzde x'i. E, şimdi, e, M'ye konmuş. E, yirmi idi, on iki kaldı. E, demek ki burada yirmide sekizi konmuş oldu. beş ile genişlettiğimde bu ne olacak? yüzde kırk. Dolayısıyla x'in buradan kırk olduğunu biliyoruz. L kabındaki sıvının kütlece yüzde y'si. E şimdi burada on altı vardı. on iki kaldığına göre dördü. E bu bir bölü dörttür ki bu da yüzde yirmi beşe tekabül eder. Dolayısıyla y değerim de yirmi beş. İkisinin toplamı benden istendiyse cevabım da altmış beş oldu. Geçelim dördüncü soruya. Ee, burada dört kişi var. Ceplerindeki para miktarları ile ilgili olarak neler biliyoruz? dört kişiden üçünün kırkar lirası, birinin elli lirası var. Ama kimin kaç parası var henüz bilmiyorum. üç tane kırk, bir tane elliyi yazdım. Metin ile Hanife'nin toplam parası Yasemin ile Mustafa'nın toplam parasından az. Öncelikle bir kişininki buradaki fazlalığı sebep olacak. O zaman Yasemin ya da Mustafa'dan bir tanesi elli olduğu durumda diğer ikisinin toplamından büyük olur. Yani eminim ki buradaki paralardan Metin'in parası da Hanife'nin parası da kırkar lira. Metin ile Yasemin'in toplam parası Hanife ile Mustafa'nın toplam parasından fazla. Demek ki Metin'le Yasemin'inki burada elli olanlardan bir tanesi. E, Hanife'nin zaten kırk olduğunu biliyorsam demek ki Mustafa'nın da kesinlikle kırk lirası var. O zaman bu da Mustafa oldu. Demek ki Yasemin'in elli lirası varmış. Bunu anlamış olduk. Şimdi geçtik öncüllere. Birincide ne diyor? Yasemin ve Mustafa'nın ceplerindeki para miktarları farklı. Yasemin'in elli, bunun kırk farklı, doğru. Hemen Hanife ve Metin'in ikisinin de kırkar lirası var. Evet, ikisinin de kırk. Yasemin'in elli lirası var. Üçüncünün de doğru olduğunu bulduk ve cevabım E şıkkında geldi. Geçtik beşinci soruya. Yukarıdaki grafikle ilgili olarak neler biliyoruz? Dairesel grafikte A B C marka üç farklı telefonun markasının satış miktarlarının dağılımı verilmiş. Şimdi C'nin sadece yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Y'yi bilmiyoruz ama A B toplamı geriye kalan derece üç yüz altmıştan çıkardığımda demek ki iki yüz kırk dereceyi göstermiş oluyor. Şimdi dairesel grafik bunu gösteriyordu. Sütun grafiği ise satış miktarlarını gösteriyor. Şimdi ben burada C'nin satış miktarını bilmiyorum. Yani yüz yirmi dereceyle gösterilen X'miş. A artı B'yi biliyorsam e, buradaki A artı B'nin satış miktarını biliyorum. O zaman dedim ki iki yüz kırk derece aslında kırk sekiz adet. E, yüz yirmi bunun yarısı olduğu için öncelikle X'in yirmi dört olduğunu bulduk. X eşittir yirmi dört diyelim ama bir de Y'yi bulmam gerekiyormuş. Hemen bununla ilgili de yorum yapmaya çalışırsak burada A'nın kaç tane olduğunu biliyorduk. on sekiz tane. E, yüz yirminin de buranın yirmi dört olduğunu bulmuştuk. B'nin de kaç olduğunu biliyorduk. otuz tane. Şimdi yüz yirmi dereceyi biz yirmi dört adette gösterdiysek on sekiz adet kaç derecedir? Bunu bulmaya çalışalım. Hemen buradan on ikiye böldüm on, on ikiye böldüm iki oldu. Bunun beş katı olduğuna göre on sekizine beş katından x'in doksan derece olduğunu bulduk. Yani burada x dediğimiz aslında y açısı. Şimdi bu ikisini topladığımızda cevabım da yüz on dört, yani A şıkkında bulunur. Geçtik altıya. Bir fabrikada paketleme işi için kullanılan hızları birbirinden farklı ve sabit olan üç tane makine var. Hemen geldim şuraya A dedim, B dedim, C dedim. Her bir makine altı yüz parça ürün paketlediğinde o günkü yapılacak iş bitmiş sayılıyor. Her birinin altı yüz tane yapmasını istiyoruz. Şimdi dedi ki sadece A ile B aynı anda çalıştırıldığında A işi bitirdiğinde yani altı yüz tane yaptığında B'nin bitirmesi için otuz parça paketlemesi gerekiyor. Demek ki bu beş yüz yetmiş tane yapıyor. Sadece B C çalıştırıldığında C işini bitiriyor. Yani altı yüz taneyi bitirdiğinde B'nin bitirmesi için iki yüz yirmi parçaya ihtiyacı var. Yani bu üç yüz seksen tane yapıyor demek ki. Sadece A B çal-, A C çalıştığında C işi bitirdiğinde yani C altı yüz taneyi yaptığında A kaç tane yapar bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bunların arasındaki ilişkiye bakarsam şöyle bir sıfırları atalım öncelikle.
üçe böldüm yirmi. Burayı üçe böldüğümde ne olacak? on dokuz. Yani yirmiye on dokuz yapıyormuş. Yine sıfırları attım. ikiye böldüm on dokuz, ikiye böldüm otuz. E şimdi bunlar aynı olduğuna göre aslında şunu anlamış oldum. A yirmi yaparken C otuz yapıyor. O zaman C altı yüz yaparken ki bunun yirmi katıdır. Bunu da yirmi ile çarptığımda kaç tane yaparmış? dört yüz. Bize bunu sormuyor ki. Kaç tane daha paketlemesi gerekir? E dört yüz tane yaptı. altı yüz yapmalıydı. Demek ki bunların farkından iki yüz tane daha paketleme yapması gerekecek. Şimdi yukarıdaki çemberde buradaki sayıları kurallara uygun olarak yazacağız. Her bir sayıyı sadece bir kere, soldaki sayıların çarpımıyla sağdaki sayıların çarpımı eşit olacak. X kaç farklı değer alır diye sorulmuş. Öncelikle buradaki sayılarıma bakarsam iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, dört, iki üzeri beş, otuz iki, iki üzeri altı ve iki üzeri yedi sayılarım var. Şimdi ben solda ve sağda sayıları çarptığımda e, üslü ifadelerde tabanlar aynı olduğuna göre üstleri ne yaparım? Toplarım. Dolayısıyla soldaki ve sağdaki sayıların aslında toplamlarının aynı olmasını istiyorum. Şimdi elimde şöyle bir ardışıklık var ya, ortaya bir taneyi koyduğumda, mesela dördü koyduğumda e, burada e, orta terime eşit uzaklıktakilerin toplamı aynıdır. E, dikkat, üç, beş, sekiz yapar, altı, iki, sekiz yapar, yedi, bir, sekiz yapar. Dolayısıyla biz ortaya dördü koyabilirmişiz. Veya aynı şekilde ortaya neyi koyarsak e, sağ ve soldakiler birbiriyle toplam olarak aynı olur diye düşündüğümde, şimdi sağdaki ve soldakilerin eşit olabilmesi için burada sıralı bir şekilde, düzenli bir şekilde gitmesi lazım. Dolayısıyla bu üçünü ele alırsam ve dıştan dıştan gruplarsam yedi, burası yedi. Demek ki ortaya bu sefer kimi alacağım? iki üzeri yediye. Dolayısıyla şöyle iki üzeri yedi diyelim. Yani aslında diğerinde nasıl dört yazmıştık? Üstü yedi olanı alalım diyelim. Veya ben bunu şöyle sağ altılıdan alırsam yine dıştan içe, dıştan içe, dıştan içe grupladığımda hep aynı toplam verir. Dolayısıyla üstü bir olan da olur. Ama bunların dışına bir sayı koyduğumda solda ve sağda üç tane değer elde edemediğim için başka bir seçeneğim söz konusu değil. Yani x'in ortaya alınacak iki üzeri dört, iki üzeri yedi, iki üzeri bir olmak üzere üç farklı değeri varmış. Geçtik sekizinci sorumuza. Ayhan bir metrekarelik duvarı duvar kağıdı ile döşerken dört tane aşama izliyor. Zımparalıyor, alçı yapıyor. İşte dört aşamada verilmiş. Ve elimizde bir tane grafik var. bir metrekarelik bir duvara döşemeye başlayıp birinci aşamayı bitiriyor. Şimdi birinci aşamayı sıfırda başladı, altıncı dakikada bitirdiğine göre aslında Ayhan altı dakikada bitiriyor. İkinci aşamaya geldiğinde altıdan otuz altıya otuz dakikada bittiğini görüyorum grafikte.
Ayhan ile eş güçte iki arkadaşı yardıma geliyor ve birlikte bunu bitiriyorlar. E iki kişi daha geldiğine göre aslında üç kişi burayı otuz dakikada bitirmiş oluyor. Tek başına kaç dakikada yapar? O zaman bir kişi ters orantılı olduğuna göre çarptım çarptım eşitledim. İkinci aşama demek ki doksan dakikada Ayhan tarafından yapılmış olur. Şimdi üçüncü aşamaya gelindiğinde otuz altıdan elli dörde on sekiz dakika geçtiğini biliyorum. Ve burada üç kişi daha katılıyor. E, üç kişi vardı, üç kişi daha geldi. Demek ki altı kişi on sekiz dakikada yapıyor. O zaman bir kişi yine ters orantılı olduğu için çarparsam burayı yüz sekiz dakikada yapar diyebilirim. Dördüncü aşamada arkadaşları ayrılıyor. Tek başına bitiriyor. O zaman dördüncü aşamaya geldiğimde elli dörtten altmış altıya burasının da on iki dakika sürdüğünü biliyorum. Şimdi toplamda artık Ayhan'ın tek başına yaptığı süreyi bulduk. yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz on altı ile cevabım D şıkkı oldu. Geçelim dokuzuncu soruya. Fatih Bey ve kızı Esra'nın yaşadıkları ev, çalıştığı fabrika, okulun konumları işte bize verilmiş. Şimdi burada kırmızı renk ile gösterilerden başka yol kullanılmıyor. Fatih Bey kızı Esra aynı evden çıkıyor aynı anda. Şöyle ev diyelim, okul diyelim, fabrika diyelim. Buradaki yolları bilmiyoruz. X, Y diyelim. Esra okula on beş dakikada, Fatih Bey fabrikaya yirmi dakikada varıyor. Öncelikle Esra okuluna gidiyor. Okul yoluna biz ne dedik? Y dedik. Esra'nın hızını bilmiyoruz. E diyelim çarpı on beş. Aynı şekilde X yolunu da fabrikaya gitmek için babası kullanıyordu. Yani Fatih Bey hızına F diyelim. O ise yirmi dakikada varıyordu. Şimdi bu şekilde bir ilişki elde etmiş olduk. Fabrika çıkışında babasına sürpriz yapmak isteyen Esra okuldan fabrikaya kırk beş dakikada varıyor. Yani Esra aslında X artı Y yolunu kendi hızıyla kırk beş dakikada alıyormuş. Fatih Bey ve Esra'nın hızları hareketleri boyunca sabit. Fatih Bey çıkışta sürpriz yapmak isterse, yani X artı Y yolunu almak isterse F hızıyla kaç dakikada varır, bunu bulmak istiyoruz. Hemen aralarındaki ilişkiye bakalım. X'in biz yirmi F olduğunu, Y'nin on beş E olduğunu biliyoruz ve burası kırk beş E'ye eşit. Gönderdim sağa. otuz tane E değerim yirmi F. Buradan sıfırları atarsam iki F'nin aslında üç E'ye eşit olduğunu biliyorum. Şimdi burada da X Y arasında bağlantı kurabilmek için üç K diyelim. Buraya iki K diyelim. E bu durumda X artı Y dediğim ne olacak? Biz F'nin ne olduğunu bulmuştuk. Hemen yerine koyalım.
Ee, şöyle altmış K geldi. Artı diyelim E'nin ne olduğunu bulduk, iki K, dolayısıyla otuz K oldu. Yani doksan K aslında F dediğim üç K çarpı neye eşit? otuza eşit olduğu için gördüğün gibi yol eşittir hız çarpı zamanı yazdık. Başka da bir şey yapmamıza her zamanki gibi gerek kalmamış oldu. Elimizde bir tane tablo var. İki ürünün alış fiyatı, nakliye masrafı ve satış fiyatı ile kar yüzdeleri verilmiş. Şimdi öncelikle burada birinciye ait satış fiyatını falan bilmiyorum ama ikincide alış, nakliye ve satış belli olduğu için kar yüzdesini kolayca hesaplayabilirim. Alış fiyatı bu. Üstüne nakliye masrafını koydu. Dolayısıyla buradaki toplam maliyet kırk. Cebinden çıkan para yani cebine gelen para ise altmış. Şimdi ben buradaki kâra baktığımda kâr dediğim cebinden çıkan para ne kırk, cebine gelen para ne altmış. Buradaki kâr ikisinin arasındaki fark yani yirmi. Dolayısıyla dörtte iki ise yüzde elli, yarısı kadar. O zaman ben buradan y'nin elli olduğunu direkt olarak bulduysam x'in de aslında yirmi beş olduğunu buldum. Şimdi kâr yüzdem neymiş? yirmi beşmiş. Ee, birinciye artık geçebilirim. Alış fiyatının üzerine nakliyeyi koyduğumda yedi buçuk, iki buçuk daha on. Yani ne oldu? yüz yirmi oldu. Şimdi satış fiyatı ne olmalı ki? yüzde yirmi beş yani dörtte bir kar elde edebilsin. otuz kar koymalıyız. E, üzerine otuz ilave edersek satış fiyatım da bu durumda yüz elli olur. E, soru da bize Z'yi sorduğuna göre şöyle cevabım A şıkkında bulunmuş olur. Geçelim on birinci sorumuza. Ülkede yapılacak olan referandumla ilgili neler biliyoruz? Anket firmaları var. Tüm seçmenlere ulaşıyor ve anket sonuçlarında yüzde kırk evet, işte yüzde kırk dört hayır ve kararsızlar var. Şimdi bir de e, burada hani buçuklular olduğu için yüzde elli bir nokta dörttense on ile çarparsak bindeyi kullanmak çok daha mantıklı olur. E, o zaman evet, hayır ve kararsız diyelim. yüzde kırk ise e, bu binde ne olacak? dört yüz. Şimdi bize e, tahmin olduğu için ve yine yüzdeler verildiği için direkt bin üzerinden yorumlayabiliriz. O zaman dört yüz kırk hayır olur. yüz altmış ise kararsız oyumuz olur. Şimdi ankette e, tüm seçmenler evet ya da hayır tercihini yapması zorunlu e, referandumda. Ama ankette evet ya da hayır tercihini yapan seçmenler referandumda aynı tercihi yapmasına rağmen kararsızlar vardı ya, onlar da bir karar vermek zorunda. Yani kararsızlar ya evete dönecek ya hayıra dönecek. Kararsız seçmenlerin e, ne yaptığını bilmiyoruz. Ama sonuçta bu kadar evete döndü. E, yüzde elli bir nokta dört ise on ile çarptığımızda evet beş yüz on dörde dönmüş. Hayır ise dört yüz seksen altıya dönmüş. İşte bunlardan demek ki aradaki fark ne? yüz on dörde evete geldi.
Aradaki fark ne? kırk altısı ise hayıra geldi. Şimdi gerçek sonuçlara en yakın tahmin soruluyor ya bizden. yüz altmışta yüz on dördü dönmüş. Öncelikle bu yüzde kaça tekabül eder bunu bulmak istiyoruz. Şu sıfırları hele bir atalım. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm oldu elli yedi. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. Şimdi elli yedi çarpı beş bölü dört bu bana aslında x'i verecek. Hemen çarparsak iki yüz elli otuz beş eklediğimde iki yüz seksen beş. Bunu da dörde böldüğümde yirmi sekiz, yetmiş bir küsür gibi bir şey. En yakını bulmak istiyoruz. E burası yüzde yetmiş bir küsür olduğuna göre evet oyu yüzde yetmiş beşli doğru seçeneğim C şıkkında elde edilmiş oldu. Geçtik son sorumuza. Aralarında altmış yaşında bir profesörün bulunduğu on kişilik bir tane ekip var. iki bin yılında bir tane mumya buluyorlar. Hemen şöyle yaş problemlerinde yıllardan bahsettiğinde yazalım. E burada bir mumyamız var. Bir de ekibin yaşı var. Ekibin yaşına da E demiş olalım. Mumyanın bulunduğu yıl yapılan deneyler sonucunda mumyanın yaşının arkeolog yaş ortalamasının iki bin yılında altmış katının yirmi eksiği olduğu hesaplanmış. O zaman ben buradaki yaş ortalamasına x dersem hemen ne biliyorum? Bu onun altmış katından yirmi eksikmiş, geldim yazdım. iki bin yirmi yılında ise e, iki bin yirmide buna ne ekledik? yirmi ekledik. O zaman burada mumyanın yaşına da yirmi ekledim, altmış x oldu. E, yaş ortalamasına da aslında e, neticede her biri artıyor. yirmi yıl sonra olduğu için e, tekrar yaşına da yirmi ekleyerek ortalamamızı yazmış olduk. Bu yılda ise mumyanın yaşı on kişilik ekibin ortalamasının kırk katından kırk fazla. Yani altmış x, x artı yirminin kırk katından kırk fazladır demiş. Hemen şuradan öncelikle biz sıfırlarımızı atalım. altı x eşittir dört x artı seksen artı dört oldu. iki x'in seksen dört olduğu durumda x'in kırk iki olduğunu bulduk. Mumyanın bulunduğu yıl profesörün dışındakilerin yaş ortalaması nedir? Öncelikle buradaki biz x'e ne demiştik? Ortalama. Kaç kişinin ortalamasıydı bu? on kişininki. O zaman buradaki on kişinin yaş toplamı ne olur? dört yüz yirmi. Ve bu yılda profesörün yaşının ne olduğunu biliyorum, altmış. Dolayısıyla bunu çıkardığımda geriye kalanların yaş toplamı üç yüz altmış oldu. E bunların ortalaması soruluyorsa e bu dokuz kişinin yaş toplamı olduğu için dokuza böldüğümde sorumun cevabı da D şıkkında elde edilmiş oldu. Dilerim faydalı olmuştur. Gerçekten şöyle çıtaları yükselttiğimiz, daha Ö S Y M tarzına yaklaştığımız ama konu anlatımında ne yaptıysak yine aynı teknikleri tüm soru tiplerimizde kullandığımız bir şekilde yine sorularımızın çözümlerine devam ediyoruz. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.